Hollanda'ya.
Vizemi bekliyorum ben. Önümüzdeki hafta içi vizem çıkıyor işte.
Hollanda'ya gidiyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer'de bir şok daha yaşandı. Murat Hollanda'ya gidiyor ve bunu programda açıklayınca herkesin ağzı açık, herkes şok olmuştu. Çünkü Murat'ı davet etmiş ve Hollanda Murat'ı çağırmıştı ve bu güzel haberi, müjdeli haberi verirken adeta Havvanur gözyaşları dö- döktü. Çünkü Havvanur böyle bir şeyi beklemiyordu ve Murat'ın kendisine döneceğini düşünüyor ve umutlanıyordu. Ama bu umut yıkan bekleyiş ve konuşma sonrası adeta herkes gözyaşı dökmüştü. Çünkü Murat gidecek ve programa asla çıkmayacaktı ve Songül Karlı bunu duyunca gözyaşlarına boğuldu. Çünkü Murat demek reyting demekti. Çünkü programı Murat da devam ettiriyor ve en çok da Murat izleniyordu ve Songül Karlı bunu çok iyi biliyordu ve bu yüzden de Murat'a engel olmaya çalıştı ama Murat gidecekti. Çünkü Havvanur'dan iyice nefret etmiş şekilde ve bir daha ben o kadınla yan yana gelmem diyordu. Çünkü dün canlı yayında birbirlerine ağzına gelen her şeyi söylemişler ve sürekli birbirlerine küfür etmişlerdi. Ve Murat'ı en sonunda Hollanda Cumhurbaşkanı arayarak bizzat davet etti ve Hollanda Cumhurbaşkanı'nın karısı zaten sıkı bir Sana Değer takipçisiydi ve oradan Türkçe çevirmenler bulup bu programı sabah akşam izliyordu ve Murat'ı da çok iyi tanıyordu ve Murat'a eşine söyledi ve kocacığım ne olur Murat'ı Hollanda'ya çağıralım ve burada ona bir iş tanıyalım dedi ve Hollanda Cumhurbaşkanı ise karısını kıramadı ve adeta şok eden o sözler kullandı. Murat'ı buraya çağıralım. Murat'ı arayan Cumhurbaşkanı, Murat artık buraya gel ve orayı boş ver. Çünkü bu Havvanur sana yaramayacak ve görünüşe göre Havvanur çok ağzı bozuk birisi ve biz onu buraya kabul etmeyiz. Bizim ülkemizde öyle küfür eden insanlar yaşayamaz dedi ve Murat bu sözlerden sonra adeta şok olmuş ve Havvanur'un ne kadar kötü ağızlı biri olduğunu zaten çok iyi biliyor ve bunu da her zaman dile getiriyordu. Bir kadın kocasına bu şekilde konuşamazdı. Çünkü Murat artık bıkmış ve kendisine yeni bir sevgili arıyor ve hatta Hollanda'da da yeni bir sevgili yaptığı iddiaları geziyordu. Bu iddialar doğru muydu? Songül Karlı bunu öğrenince adeta şok olmuştu. Çünkü Murat'ın yeni sevgilisi çok güzel bir kız, hem de mankendi. Havvanur bunu duymasın arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.